Türk sanat müziğinin güçlü isimlerinden Muazzez Abacı'nın Amerika'daki evinde kalp krizi geçirdiği açıklandı. İlk açıklamayı söz yazarı Seda Akay yaptı. Akay, ünlü sanatçının sağlık durumuyla ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi. Canım abacığıma salı günü geçirdiği kalp krizi sonrasında stent takıldı. Tedavisi hastanede sürdürülüyor. Şükür tedavisine normal odada devam ediliyor.
Sarsıldım önümde dipsiz kuyular. Nasıl yaşanır bu yıllar? Cesaretim var.
Muazzez Abacı'nın menajeri Taner Budak da sosyal medya hesabından ünlü sanatçının sağlık durumuyla ilgili bu açıklamayı yayınladı. Sanatçımız Sayın Muazzez Abacı, Amerika Birleşik Devletleri'nde rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmış olup yapılan kontrollerde kalp krizi geçirdiği anlaşılmıştır. Hastanede normal odada tedavisine devam edilmektedir. Sanatçımızın sağlık durumunu siz sevenleriyle paylaşmaya devam edeceğiz.
Ne kadar zulmetsen ah etmem sana.
Mahsun Kırmızıgül Moskova'da unutulmaz bir konsere imza attı. Mahsun Kırmızıgül'ün 5000 seveninin izlediği ve biletlerin aylar öncesinden tükendiği Moskova konserinde duygusal anlar yaşandı.
Natella özellikle Belalım şarkısını dinlemek için her gün gün saymaya başlamış. Ne yazık ki bu güzeller güzeli Natella 20 gün önce Azrail'e yenik düşüp hayatını kaybediyor. Ölmeden önce son vasiyetini söylüyor. Eğer diyor ki bana bir şey olursa, ölürsem benim yerime o konsere gideceksin. Belalım şarkısını benim için söyleyecek.
Mahsun Kırmızıgül vefat eden hayranının kız kardeşini sahneye çıkarttı, onunla dans etti ve Belalım şarkısını söyledi. Ünlü sanatçı o anlarda gözyaşlarına hakim olamadı.
Konser sonrası Mahsun Kırmızıgül hayranları ünlü sanatçıya böyle yoğun ilgi gösterdi. Melek Mosso'nun Harbiye konserine uzanıyoruz. Murat Dalkılıç konseri izlemeye gelen isimlerden. Yıllardır burun ameliyatıyla gündeme gelen ünlü şarkıcı hakkında 12. kez ameliyat olduğu iddia edilmiş ve bu iddiaları sosyal medyada yayınladığı video ile yalanlamıştı.
Haberlere ameliyat oldu diye konu olmayı <laughs> durdurayım diye bu açıklamayı bir kere daha yapayım dedim. Güzel dilekleriniz için teşekkür ederim. Çok tatlısınız.
Murat Dalkılıç burnuyla ilgili yaşadığı sıkıntıların detaylarını anlattı.
Şöyle, geçen sene 7 kere oldum ameliyat. Ama daha önce de bir 7 olmuştum. Yani 25 yaşıma kadar bir 7 kere ameliyat oldum. Yani 7 yaşımdan 25 yaşına kadar.
Çocukluktan gelen bir şey.
Ondan sonra da çocukluktan beri oluyorum. Ondan sonra da bir artık demiştim ki yani ben bu ameliyatları artık olmayacağım. Bir süre bir ara vereyim. Yani yeter falan diye. Ama sonra o bizi bırakmadı peşimizi. İşte bir 4-5 sene önce falan bir daha bir nüksetmişti ama yine ben dayanabildiğim kadar dayandım. Sonra iyice detone falan olmaya başlayınca, sesim, volümüm falan düşmeye başlayınca oradaki rezonans bozuluyor. O zaman hani mecburen olduk. O ameliyatta da enfeksiyon kaptım arkadaşlar. Olduğum ameliyatta. O enfeksiyon da bizi defalarca tekrar tekrar ameliyat masasına yatırdı. Yani aslında sorunum ilk enfeksiyondan
Murat Dalkılıç bu konuyla ilgili ciddi sıkıntılar yaşamış.
ameliyat olmam gerekiyordu. Burnu tekrar böyle kolimelladan yarıp açma da ölüm riski vardı. Dolayısıyla o menenjit riski vardı diyeyim. Hani çok abartılı konuşmuş olmayayım.
Şimdi ölüm riski, evet. Biraz.
Menenjit riski ama menenjitte öyle riskler var biliyorsunuz. İşte o riski almayalım diye, çünkü 11'er saat iki tane arka arkaya ameliyat oldum. Böyle komalar falan filan yattım. Siz onların hiçbir tanesini bilmiyorsunuz. İlk defa söylemiş olayım burada. İşte o süre içerisinde doktor dedi ki işte yavaş yavaş yani bunu bir herhalde bir süreç içerisinde belki düzeltme ihtimalimiz var dedi buradaki cerrahlar. Ben de tabii yani teslim oldum o sırada, yapacak bir şey yoktu artık yani ne kadar sürecekse işte başımıza bir şey geldi. O başımıza gelen şeyle uğraşacağız. Bu da böyle bir süreçmiş deyip onun neşesiyle ilgilenmeye başladık.
Ünlü şarkıcı bu süreçte bambaşka bir Murat Dalkılıç keşfetmiş.
Hiç olmadığım bir Murat'ı keşfettim içimde, hayatımda. Dolayısıyla hasta olduğuma çok üzüldüm falan diyemiyorum. Tam tersi, bu yenilikleri hayatımda kabul ettiğim için çok müteşekkir olarak bu hayatımdaki bu dönemi geçiriyorum.
Peki Murat Dalkılıç şarkıcı olmasaydı hangi mesleği yapmak isterdi?
Zaten yapımcılık falan yapıyoruz ya. Bir yandan da sektörün dışında yani ben bu dünyaya herhalde bu işin civarlarında bir şeyler yapmaya gelmişimdir diye düşünüyorum.
Sektörün dışında bir şey.
Çok fazla uzaklarda macera aramanın bir lüzumu yok. Herkes nasibini bir şekilde doğru saptamalı ve o doğrultuda hızlı hızlı gitmeli. Ben de kendimi birazcık böyle inandırarak yaşamaya bakıyorum. Yok böyle alakasız alakasız şeylerle uğraşmıyorum yani.
Özgü Kaya ile yaşadığı aşka geliyor konu. Peki nasıl gidiyor ilişkileri?
Nasıl gidiyor her şey? İyi, güzel. Yani hayatımız çok şükür neşe içinde geçiyor. Özgü'yle alakalı yani çok iyi şeyler hissediyorum. Onunla beraber güzel bir takım arkadaşı olduk. Bir güzel bir ilişkinin yanında. Dolayısıyla böyle bir iyi bir eşlik modeli sürdürdüğümüzü düşünüyorum. O yüzden yani mutluyum. Ama onun dışında da daha çok çalışıyoruz.